Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda bu kafesimize gurk olarak bastırdığımız tavuğumuzun civcivlerinin çıkım gününü sizlerle paylaşıyorum. Ayrıca sadece civciv çıkımı değil, yeni doğmuş civcivin ve annenin yerini nasıl hazırlayacağımızı anlatacağım ve uygulamalı göstereceğim. Ayrıca yeni doğum yapmış tavuğun, yeni civciv çıkarmış tavuğun altına bir haftalık civciv nasıl eklenir onu da bu videoda sizlerle paylaşmış olacağım. Biliyorsunuz bu gurkumuzun altına toplamda 6 tane yumurta koymuştuk. Tamamıyla çıkım bitti ve açıkçası üzüldüm çünkü gurkumuzun ilk anneliği, ilk acemiliği biraz üzücü oldu. Gelin hep beraber sonuca bakalım. Gurk yatan kızım da civcivlerini çıkardı. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Şu an altında civcivlerim çıkmış durumda. Kabuklarını da buraya ben atmıştım. Bu gurkum için yer hazırladım. Görmüş olduğunuz kafese ışıklandırma taktım. Sıcak ampul taktım. Yavrular üşümemesi için. Annemizle yavrularını buraya aktaracağım şimdi. Hadi hayırlısı. Aktarmadan önce de ben civciv yemi dökeceğim ve gurkumuzun ilk suyunu oraya koymuş olacağım. Evet, gurkumuzun yeni suyunu koydum. Görmüş olduğunuz gibi civciv yemini de en ortaya döktüm. Şimdi gurkumuz ve civcivlerini buraya aktaracağım. Altına 6 tane yumurta koymuştuk. Ama gurkumuzun ilk tecrübesi olduğu için fazla civciv çıkaramamış. Yine de çok güzel bir şekilde bakacağını düşünüyorum. Şimdi yeni yerine aktaralım. Gurkumuz çok ama çok hafiflemiş. Zaten güvercin boyutunda olan bir tavuk olduğu için erimeye girmeden civciv yemiyle beslendiği zaman hızlı bir şekilde toparlanacaktır. Ben önce gurkumuzu yerleştireceğim. Şimdi de ağlayan civcivini kendisine götüreceğim. Oy kurban olurum sana. Kurban olurum. Oy oy kaşına gözüne. Hemen annemizin yanına getireceğim. Ay maşallah maşallah. Benim bir taneme.
Evet, gördüğünüz gibi tek bir tane civciv çıkarmış. Diğer yumurtalardan iki tanesi boştu, 4 doluydu. Şimdi çıkmayan iki yumurtamız var. O çıkmayan iki yumurtamız da burada. Biri de gelişimde ölmüş zaten. Bu yumurtalarda tavuğumuzun tecrübesizliğinden dolayı sanırım ölmüş. Ama ağzına kadar dolu yumurtalar. Bunları da sizle birlikte kıracağım. Tek civciv ona az olur diye de biliyorsunuz bu ana kucağında da bir tane serama civcivim var. Bir haftalık oldu. Bu civcivi de kabul ederse kendisine vereceğim. İki tane civciv büyütmüş olacak inşallah tabii ki. Gördüğünüz gibi çımbıldırcınlarımız 150 tane çıkmıştı, videosunu paylaşmıştım. Şu gelişime bakar mısınız? Bir haftada ne kadar gelişmişler. İçinde 3-4 tanesi ya öldü ya ölmedi, o kadar söyleyeyim size. Mükemmel bir duygu. Çok hızlı bir şekilde büyüyorlar dostlarım. Annemiz yemeğini yemeye başladı bu arada. Bu arada yumurtaya yaklaşmış yeni çımbıldırcınlarımız da var. Hepsi efsane ve hepsi sülün gibi. Kaçırmayan dostlarım. Çünkü yetişen alıyor, yetişemeyene kalmıyor. Almak isteyenler Facebook ya da Instagram'dan Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. Hızlı bir şekilde çıkamayan yumurtalarımızı da sizle beraber kontrol edeceğiz. Bunu her zaman yapıyorum biliyorsunuz. Çünkü ben karakter olarak şeffaf bir insanım. Her şeyimi sizlerle paylaşıyorum. Direkt kırdım. Sebebini söyleyeyim. Gününün geçtiğinin farkındayım. Gördüğünüz gibi bu civcivimiz maalesef yaşamıyor. Ama çok iyi bir şekilde gelişmiş. Gurkumuz bunu neden öldürmüş ya da acemiliğinde neler yaşamış bilmiyorum. Ama bu yavrumuz taş kesmiş. Ve maalesef ölmüş, rengi de çok güzelmiş. Hemen diğer yumurtama bakacağım. Ondan da emin olduğum için kırıyorum. Günü geçtiği için o da siyah bir civciv. Yine gelişimde ölmüş. Yapacak bir şey yok. Çıkanları Allah bize nasip etsin ve hep beraber büyütelim. Bu şekilde dostlarım. Şimdi gelin hep beraber yukarıdaki civcivimizi bu annemize ekleyelim. Nasıl eklendiğini de sizlerle paylaşmış olayım. Öncelikle buradaki kızımızı bulalım. Burada. Ay maşallah maşallah. Kız dur.
Şimdi bu bıldırcınlar uçup kaçacak. Korkuyorum. Zorla yakaladım kızımı. Kız maşallah maşallah. Ne yakalanmadın be? Şimdi gurk tavuk altına civciv eklemeyi de sizlere göstermiş olacağım. Bu gurkum da bu pozisyon için harika duruyor. Görmüş olduğunuz gibi kümesinizde doğum yapmış civcivi az tavuklara civciv eklemek istediğiniz zaman öncelikle civcivi hiçbir şekilde göstermiyoruz. Avucumuzun içinde sıkmadan saklıyoruz. Bu çok önemli. Öldürmemek için sıkmıyoruz. Anneye de göstermiyoruz. Annemizin arkası dönükken annemizin altına bu civcivi görmeden koyuyoruz. Şu şekilde. Hemen kanadının altına soktum ben. Gördüğünüz gibi civciv kafasını çıkardı. Yakalandım bir nevi. Siz yakalanmayın. Tavuk çok küçük olduğu için ben yakalandım bu arada. Yoksa yakalanmazdım. Civciv ve anne şu anlık tepki vermedi. Eğer kabul ederse de iki tane çocuğuna kendisi bakacaktır. Allah izin verirse. Harika bir duygu. Sizlerle beraber ne olacağını izliyorum. Diyelim ki bu şekilde koydunuz. Kesinlikle bunu yaparken de benim gibi ışığı açık yapmayın. Ben size örnek olması için bunu yaptım. Hayvanlarımı tanıdığım için bunu yaptım. Sizler bunu yapmayın dostlarım. Karanlık bir ortamda annenin arkasına koyun ve karanlık ortamda 2-3 saat o tavuğu rahatsız etmeyin. Daha sonra 2-3 saat sonra ışığı yakın, tavuğun kokusu civcive sinmiş olacaktır ve tavuğunuzu hareket ettirip başka bir yere ittirin, yani kaldırın, şöyle başka bir yere aktarın, civcivler ortada kalsın. Zaten annemiz civcivlere yaklaşacaktır. Yaklaştığı zaman eklediğiniz civcivi dövüyorsa kesinlikle kabul etmemiştir. Eklediğiniz civcivi dövmüyorsa hayırlı uğurlu olsun, annemiz civcivini kabul etmiştir. Evet, şöyle kaldıracaksınız arkadaşlar. Kenara koyacaksınız, izleyeceksiniz. Bakalım civcivlere nasıl davranacak. Yeni doğan belli, bir haftalık olan da belli. Bu kızımız bu iki civcivi kabul etti. Bu kızımız yeni eklenen civcivimizi kabul etti. Bu işlem bu kadar basit dostlarım. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.